Devam ediyoruz değerli izleyenler. Şimdi Afganistan'a gideceğiz. Doğruhaber Gazetesi Genel Müdürü Mehmet Sait Özcan Afganistan'dan karşımızda, Kabil'deler kendileri. Mehmet Bey, kolay gelsin öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, artık günler oldu Afganistan'dasınız. Yavaş yavaş siyasi havayı, atmosferi de daha yakından tanıma fırsatınız oldu. Şu anda nasıl, yavaş yavaş taşlar Afganistan'da yerine oturuyor mu? Durum ne?
Açıkçası taşların oturması için belki ikili ilişkilerin geliştirilmesi lazım. Yani İslam Emirliği'nin özellikle İslam ülkelerinden istediği yeni kurdukları bu hükümeti tanımaları ve ilişkileri geliştirme noktasında adımlar atmaları. Birleşmiş Milletler'e de hatırlarsanız mektup göndermişlerdi, söz de belirlemişlerdi. Ancak halen bildiğim kadarıyla bir haber yok.
Evet.
Batılı ülkelerin özellikle İslam Emirliği'nin başarısız olması için arka planda çalıştığına dair bazı duyumlar da alıyoruz buradan. Görüştüğümüz bazı isimler, isimlerini özellikle vermek istemiyorlar. Onun dışında Pençşir'de çatışmaların sürdüğü söyleniyor. Düneyin görüşmek istediğimiz özellikle Kabil'in Fatihi diye adlandırılan Selahaddin Eyyubi isminde, kendisi hafız aynı zamanda. Dört bölgenin de komuta anlamında sorumlusu. Tabii görüşemedik. Pençşir'e acil gitmiş dediler. Oradaki çatışmalar sanki şiddetlenmiş anlamında bazı haberler geldi bize.
Evet.
Tabii Pençşir'in durumunu da sorduk. Pençşir'de şehir Taliban'ın elinde. Bu direnen kesimler dağlara çekilmiş. Vur kaç şeklinde çatışmaların sürdüğü söyleniyor. Ancak Taliban her şey kontrolümüz altında diye açıklamalarda bulunuyor. İkili görüşmeler de devam ediyor. Pakistan bugün işte İslam Emirliği'ni tanıyan ülkeler arasında son dakika diye görmüştüm. Uçuşlar da başladı Pakistan'la Afganistan Kabil arası. Yavaş yavaş diğer ülkelerin de tanıyacağını belirtiyorlar buradaki yetkili isimler.
Pakistan tanındı mı resmi olarak?
Ben bugün bir haberde gördüm ama yani Pakistan ilk tanıyan haber ülke anlamında içeriğine bakmadım, başlık olarak öyle geçiyordu.
Evet.
Ama bir diğer haberde uçuşların başladığını söylediler. Pakistan'la İslamabad ile Kabil arasında.
Açıkçası İslam ülkeleri birbirlerine bakıyor. Kim daha önce işte tanıyacak? Biraz da Batı'nın hedefine girmemek için belki de ilk ya da birkaç isim ülke arasına girmek istemiyor ülkeler anladığımız kadarıyla. Yani biri başlattı mı diğeri herhalde arkasından gelecek diye bir beklenti var burada.
Evet, Pençşir'den bahsettiniz. Tacikistan'ın Abdülgani Birader'in Tacikistan'la ilgili açıklamaları vardı ve bunun bir karşılığı olacağı noktasında beyanlardı. Tacikistan'ın Afganistan'ın iç işlerine müdahale ettiği noktasında eleştiriler vardı. Bu durumda yani Tacikistan ve komşu diğer ülkelerle olan ilişkiler ne durumda? Taliban'ın yeni hükümetin daha doğrusu.
Evet. Yani açıkça belirttiklerine göre ki ben de haberlerde gördüm şeyini, biraderin açıklamalarını El Cezire yapmıştı. Buradaki görüşmelerimizde daha önce de vardı bu tür sorunlar. Yani Tacikistan işin arkasında olduğuna dair. Tabii Tacikistan'ın direkt işin arkasında da değil, işin onun da arkasında Rusya ve Amerika'nın biraz Tacikistan'ı değerlendirip Ahmet Mesud'u desteklediği ve bir şekilde çatışmaların hızlanması, Taliban yönetiminin işte başarısız olması, Afganistan'da çatışmaların sürdüğü ve savaşın iç savaşa dönüşebileceği şeklinde bazı senaryolar dönüyor burada. Ancak halkta bir güven söz konusu. Halk normal işinde gücünde. Bu özellikle birkaç gündür çarşı pazarda dolaşıyoruz.
Evet.
Halkın tepkisini ölçmeye çalışıyoruz. Halkta bir tedirginlik yok ve İslam Emirliği'ne güvenleri tam. Bir önceki dönemde hırsızlık, kapkaç olayların çok fazla olduğunu, cinayetlerin günde yaklaşık 200 civarında insan belirtiyorlar. Ancak şu anda İslam Emirliği geldikten sonra emniyetin geldiği, kimsenin cesaret edip de işte hırsızlık, kapkaç ya da mafyavari işlerde bulunmadığını belirtiyorlar. Bu durum onları sevindirmiş. Ancak şu var, biraz ticaret anlamında bir durgunluk yaşanıyor.
Evet.
O da malum işgalcilerin çekilmesiyle birlikte yerel rejim işte kukla da işte bankaları boşalttı. Afganistan'ın varlıklarını daha önce de yolsuzluk ve rüşvet olaylarının kol gezdiği Afganistan'da olan paraları da belki onlar götürdüler. Biraz o durgunluk var ekonomik kriz anlamında. Bunun da geçeceğini söylüyor Taliban yetkilileri. İkili ilişkilerin gelişmesi, Yavaş yavaş mal gibi bir kurumun oluşturulması, zekatın toplanması, iş adamlarına yönelik çağrılar gibi uygulamalarla ülkeyi kalkındıracaklarını ve İslam yönetimini, İslam devletini güzel bir şekilde idare edeceklerini belirtiyorlar.
Evet, çok teşekkürler Mehmet Bey. Aktardığınız bilgiler için kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.